Son klibi için kamera karşısına geçti. Çekimler sırasında annesiyle sempatik eşi Paşan da Özlem Tekin'i yalnız bırakmadı. Bu arada Pazar Ekspres kameraları karşısında bir araya gelen damat Özlem ve annesi ilginç bir sohbete başladılar. Gelin rock müziğin çılgın kızını bir de annesinden dinleyelim.
Bir sis var önümde hiç bilinmeyen. Bir ses var içimde yolu gösteren.
Son albümünde yer alan Yol adlı şarkısına klip çeken Özlem Tekin, çekimler sırasında yine kendi tarzını yansıtan kıyafeti ve rahat tavırlarıyla dikkat çekti.
Özlem buradasın. Buradasınız. Evet, ortadasınız. Buradasın.
Çılgın rockçıyı çekimler sırasında eşi Paşan ve annesi Sevim Tekin de yalnız bırakmadı.
Tamamıyla kendi beğenilerimiz doğrultusunda hakikaten bizim için şarkı neyi yansıtıyorsa o şekilde bir şey çekmeye çalışıyoruz. Ee, biz çok beğeniyoruz vallahi. <laughs> Pek normal şarkı şey değil, yine görüntü değil her zaman gibi.
Kan var galiba bu.
Ee, bir yerinde var evet. Ama klip ondan olur.
Ne oluyor, kaza mı oldu?